Hatice radıyallahu anh'ın hanımı, annemiz radıyallahu anh'ın vefatından on on iki sene sonra dünyanın en değerli kadını Hatice'ydi derken ağzından ballar aktı. Yepyeni kadını, yirmi yaşını bulmamış gencecik Ayşe'si haset etmek zorunda kaldı. O ihtiyar kadından bıkmadın mı bu kadar genç kadınız yanında ya Resulallah dedi. Böyle genç kadınlara bakarak o ihtiyar kadını niye anlatıyorsun? Döndü, ne buyurdu? Ayşe, bana çocuk veren kadını nasıl unuturum ben dedi. Herkesin bir kenara kaçtığı bir zamanda yanındayım, seninleyim diyen kadını nasıl unuturum ben dedi. Annesini, süt annesini unutmadı. Zaten yakışmazdı unutmak. Ama süt annesinin köyünden gelen bir kadına bile ridasını çıkarıp sen bunun üstüne otur dedi. Sen Şeyma'nın akrabalarındansın dedi. Süt annesinin, arkadaşının filancası. Bir vefa ki onu emzirene, kucağında taşıyana, giydirene, yedirene değil, emzirenin köyünden geçene bile vefa gösterdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin vefa insanıdır.